My Little Pony'de önceki bölümde.
Prenses Celestia, olabildiğince çabuk geldik.
Uyum elementlerini bir kez daha kullanıp Discord'u durdurmalısınız.
Elementler gitmişler.
<laughs> Hepiniz katılacaksınız. Yoksa oyun biter ve ben kazanırım.
Dostluğumuz bitecek mi?
Sen kiminle konuşuyordun?
Kimseyle. Yani hiç önemli biri değildi.
Ne? Pinkie Pie, seni gördüğüme çok sevindim.
Neden? Bana gülmek için mi?
Arkadaşlarımın neler oluyor böyle?
Görünüşe bakılırsa dev kaos fırtınası artık başlamalı. <laughs>
Sen niye gülüyorsun öyle?
Yüzyıllardır bu kadar eğlenmemiştim.
Hey, kes şunu. Pinkie'ye gülmeden önce bir daha düşün. Pinkie Pie'ya. Bana yani.
Öyle mi? O zaman ha ha.
Kes şunu.
Hayır. Ha ha.
Kes şunu.
Hayır.
Uyumun Dönüşü bölüm iki.
Aa, Rarity, bu elmas senin mi? Twilight birlikte bulduğumuz için altıya bölmemizi söyledi de.
Ya kes şunu.
Sakın deneme. O benim. Sadece benim. Ya!
Kes şunu.
Kızlar neden hepiniz böyle davranıyorsunuz? Bir arada kalmamız gerek.
<laughs> İzlemek o kadar eğlenceli ki.
Kes şunu Discord. Adil oynamıyorsun.
Ben mi adil oynamıyorum? Sanırım tanışmadık. Ben Discord. Kaos ve uyumsuzluğun ustasıyım. Merhaba.
Biz sonuna varmadan önce labirenti ortadan kaldırırsan uyum elementlerini nasıl bulabiliriz ki?
Hmm, bekle. Yoksa... Hmm, <laughs> ne kadar komik. Sen elementleri labirentte mi sanıyorsun? Planım kıvrım ve değişimler. Başladığınız yerde duruyor elementler. Asla labirentte olduklarını söylemedim.
Ama... ama...
Devam et Twilight Sparkle. Belki dostluğun gücü sana yardım eder. Şimdi izninle çıkmam gereken bir kaos var.
Çikolatalı süt mü? Çikolatalı sütten nefret ederim.
Ee, düşün Twilight, düşün. Elementleri başladığın yerde bulacaksın. Başladığın yerde.
Elmasıma dokunma.
Elmasına dokunuyorum Rarity. Ha ha.
Kime güldüğüne dikkat et.
Ah, yalnızca eve gitmek istiyorum. Bir dakika. Ev, başladığınız yer. Elementler Ponyville'de olmalı. Hadi kızlar, Discord'un bulmacasını çözdüğümden eminim. Kütüphaneye dönersek bize ipucu verebilecek bir kitap biliyorum. Oh.
Aferin sana Angel. Beni gururlandırdın.
Vay canına, şimdi hepinizi geçeceğim. Bunu kastetmemiştim.
Oh, oh, oh. Discord tozlu yolları sabuna çevirdi.
Hmm, hmm. Güzel öyle değil mi? İşte yeni ve gelişmiş Ponyville. Ve bunlar daha ilk değişikliklerim.
Eğlenceli görünebilir ama değil.
Ah.
Hayal etsene. Dünyanın kaos başkenti.
Hiçbir şey hayal edemem. Çok karanlık.
Şey, birkaç dakika beklersen güzel gün ışığını görürsün. Ya da göremezsin.
Ponyville dünyanın kaos başkenti mi? Benim söyleyeceklerim varken asla.
Merak etme, olmayacak.
Ah. Tamam, işte geldik millet. Lütfen, lütfen, lütfen içeri girin, lütfen.
Kesinlikle reddediyorum.
Büyük bir zevkle.
Kütüphaneleri hiç sevmem.
Ah. Lütfen, acele etmemiz gerek.
Unut gitsin Twilight. Ne amaçladığını biliyorum. İçeri girdiğim an küçük minyon Spike'ını çağırıp Tom'u alacaksın.
Tom mu?
Ama planın işe yaramayacak.
Onsuz içeri girmeyeceksin değil mi? Ee, tamam.
Bunu neden yaptın Fluttershy?
Çünkü çok huzurlu görünüyordun.
Ay ben...
Dikkat et Twilight. Bu harika taşı mahvedeceksin.
Yalvarırım.
Twilight, neler oluyor? Neden herkes bu kadar gri?
Sorma. Bir şey bulmama yardım et.
Twilight, ıslak ve ifadesiz olan şey nedir?
Fluttershy, bundan sıkılmaya...
Suratın.
Herkese ne oldu böyle?
İçimizdeki kötüyü ortaya çıkardın Spike.
Ah, açıklayacak vakit yok. Birileri pişman olacakları bir şey yapmadan önce uyum elementleri kılavuzunu bulmamız gerekiyor.
Uyum elementlerimi... O, o, o kitabın yerini kesinlikle biliyorum. Buldum. O...
Ha.
Fluttershy, o kitabı hemen bana ver.
Yakala! Ah.
Hey, Applejack, o kitabı bana ver.
Bende kitap falan yok.
Pinkie, çocuklar. Şunu hemen kesin.
O.
Benim.
Hey, onun ne olduğunu biliyor musun?
Hayır ama sen istiyorsan ben de istiyorum.
Ee, o kitabı bana ver! Nerede o? Rarity nerede?
Bana sorma.
Yeter! Yaklaşmayın hiçbiriniz. Bu benim kitabım ve onu okuyacağım. <gasps> Elementler. Elementler. Başından beri buradaymış.
Bu harika. Artık Discord'u yenip her şeyi normale döndürebilirsiniz.
Kızlar bakın, başardık. Uyum elementlerini bulduk. Birlikte. Umrunuzda bile değil, değil mi?
Evet.
Evet.
Ah, bu hiç aklıma gelmezdi. Dostlarım koca birer serseme dönüştü. Kolye, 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 kolye ve kraliyet tacı. Hadi çocuklar gidelim.
Ama Twilight, birini unutmuyor musunuz?
Hayır, yalancı, huysuz, istifçi ve kaba burada. Hepsi tamam görünüyor.
Peki Rainbow Dash?
Tebrikler Spike. Yeni Rainbow Dash sensin. Şimdi gidelim.
Ha? Aa, ben mi? Aa, ama ya onu taklit ettiğimi öğrenirse? Aa, bunun sonu hiç iyi olmaz.
Çok kötü. Rainbow Dash sensin. Şimdi Discord'u yenelim yoksa bir daha birbirimizin yüzüne bakamayacağız.
Evet.
Evet.
Yaşasın.
Kıpırda. Dikkat edin. İşte Tom geliyor.
Şunlara bir bakın. Demek uyum elementlerini buldunuz he? Ne kadar korkunç.
Discord, ucuz bulmacanı çözmeyi başardım. Şimdi bunu ödeyeceksin.
Kesinlikle haklısın. Zekice beni yenmeyi başardın. Şimdi de cezamla yüzleşme zamanı geldi. Artık yenilmeye hazırım poniler. İstediğiniz zaman başlayabilirsiniz.
Dönüşüm. Şimdi.
Ee.
Rainbow Dash buraya gel.
Hı?
Pekala. Hadi bu işi bitirelim.
Neler oluyor?
Benimki çalışıyor, seninkinde bir sorun olmalı.
Uyum elementlerini hiç sevmiyorum.
Hıh, çöplük.
Benim. Üzgünüm Twilight. Yukarı çıkıp kütüphaneyi temizlemem gerek. Bu karmaşada sana iyi...
Şey, affedersin Rainbow Crash.
Tebrikler poniler, tebrikler. Equestria'daki uyum artık resmen kalktı. Discord başa, Celestia aşağı.
İşe yaramaması senin suçun.
Sen kiminle konuşuyorsun?
Herhangi birinizle, hepinizle. Ben gidiyorum.
Ben de gitsem iyi olur. Çiftlikte beni bekleyen daha iyi yeni dostlarım var.
Evet, sizi huysuzlardan bıktım.
İyi, gidin. Sanki umurumda. Size ihtiyacım yok zaten. Sizin gibi dostlar varken kötülere ne gerek var ki?
<laughs> Karnım. Ee, Twilight, yaptığım şeyi görmen gerek.
Hapşu!
<laughs> Eşsiz bir şey. <laughs> Hadi ama Twilight Sparkle. Bu olanları anlamaya çalışman gerek, değil mi? Sonuçta burası yeni evin.
Artık değil.
Evet. <laughs>
Eşyalarını topla Spike, gidiyoruz.
Oh.
Ve nereye gittiğimizi sorma.
Oh.
Çünkü daha bilmiyorum. Ama burası değil.
Oh. Kıpır, kıpırdayamıyorum prenses. Yukarı çıktığımdan beri bunları yollayıp durdu. Durdur şunu lütfen.
Bunlar Ponyville'de yaşarken prensese yazdığım mektuplar. Ama onları neden geri yolladı ki? Gerçek dostlar dış görünüşe değil, bir poninin içindekilere değer verir. Ve iyi bir dost, iyi bir kitap gibi sonsuza dek yanında kalan şeydir. Dostluk çok güçlü bir şeydir. Anlaşma ve uzlaşma gerekir. Ve dostuna sadık kalırsan dostun da aynısını yapar. Spike, Spike şimdi anladım.
Anladın mı? Discord başından beri dikkatimi dağıtmaya çalışıyor. Dostluğumuzun ne kadar güçlü olduğunu biliyor ve bizi bunu görmekten alıkoymaya çalışıyor.
Hmm. Bu.
Ponyville'e ilk geldiğimiz gün söylediğimi hatırlasana. Sana Equestria'nın geleceğinin benim arkadaş bulmamdan geçmediğini söylemiştim. Ama tam tersi doğruymuş. Geldiğimden beri edindiğim dostlar Equestria'yı Nightmare Moon'dan kurtardı. Şimdi de onları Discord'dan kurtarmalıyım.
Aa.
Haklısın Spike. Dostluklarım için mücadele etmeliyim. Onlar için, kendim için, Equestria için.
Aa.
Aa, neden sen kalıp dinlenmiyorsun?
Aa.
Dostlarım için mücadele kısmını halledebilirim.
Aa. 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 Hmm.
Aslında Discord'u yenmeye çalıştım ama dost dediklerimin hiçbiri ipin ucundan tutmadı.
Applejack, dostumuz için mücadeleye geldim.
Ah, demek yeni aklına geldi. Ben Discord'a karşı koyarken neredeydin?
Kes şunu artık. Bu sen değilsin. Sen yalancı değilsin.
Ah, ah, neler oldu? Twilight? Ah, ben kendimi kaybettim. Nasıl oldu bilmiyorum. Ve kontrolü kaybettiğim için de yalan söylemeye başladım. Beni affedebilecek misin?
Affettim bile. Hadi.
Ah, olamaz. Twilight, Applejack, kötü bir rüya gördüm.
Sen ne yaptığını sanıyorsun? Mücevherime yaklaşma. Uzak dur. Bundan bir daha bahsetmeyelim.
<laughs> Gri mi oldum? <laughs> İnanabiliyor musunuz? <laughs>
Aa, burada değil.
Rainbow Dash olmadan elementleri kullanamayız.
Şu anda her yerde olabilir. Onu asla bulamayacağız.
Evet bulacağız. Çünkü işte şurada.
Rainbow Dash!
Merhaba çocuklar.
Seni her yerde arayıp durduk.
Çok hoş.
Discord hala serbest. Sadakat elementinle onu yenmemize yardım etmen gerekiyor.
Ya, sadakat bir saçmalık. Ponyville'i gördünüz mü? Felaket halde. Ben her şeyin muhteşem olduğu Cloudsdale'de kalıyorum. Anladınız mı?
Küçücük bir bulut parçasını nasıl olur da Cloudsdale sanabilir?
Senin basit bir kaya parçasını gerçek elmas sandığın gibi.
Hani bir daha bundan bahsetmeyecektik?
B planına geçelim. Pekala. Fluttershy, sen Rainbow Dash'i yakala ve öylece tut. Applejack beni iple aşağı indirecek. Ben de ona bir numara yapacağım.
Tamamdır. Oh. Aa, acaba seni istediğinden biraz daha aşağıda tutabilir miyim?
Ee...
Ha, iyi deneme. Ponyville sizin sorununuz, benim değil.
Hadi Fluttershy, onu yakalamamız gerek. Applejack!
Pinkie, ipin ucunu bağlaman gerekiyordu.
Oh.
Rarity, Pinkie dayanın. Onu yavaşlatıyorsunuz.
Ya Fluttershy, sessiz olup daha hızlı uçar mısın lütfen?
<laughs> Uçamam.
Onu yakalayamazsan Discord kazanır.
Oh. Oh, oh, o koca, kaba şapşal.
Tamam Applejack, son ip. Hadi fırlat.
Ay, aa, ay, ay, bırakın beni. Size ihtiyacım yok, tamam mı? Ay, ay. Uf, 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 uf. Ne? Neler oldu? Ay, aa, Ponyville nasıl? Elementler nerede? Discord'u durdurduk mu?
Yaşasın!
Evet, evet, geri döndün.
Yaşasın! Belki sarılmak için biraz erkendir.
<laughs> Kaos gerçekten muhteşem bir şey.
Ama dostluk kadar muhteşem değil.
Ah, yine mi bu?
Bu doğru. Bizi ayırma planın başarılı olamadı.
Applejack, bana yalan söyleme. Seni yalancı yapan benim. Hiç öğrenmeyecek misiniz?
Sana ne öğrendiğimizi söyleyeyim Discord. Dostluğun kolay sürdürülmediğini öğrendik ama kesinlikle uğruna mücadele etmeye değer.
Hmm, saçma. İyi, durmayın. Meşhur elementlerinizi kullanın ufaklıklar. Ama çabuk olun. Çünkü mükemmel bir kaosu kaçırıyorum.
Pekala kızlar. Dostluğun neler yapabileceğini gösterelim.
Bir dakika bekleyin.
Hı?
Hı? Ey, bu da ne? Hayır. Hayır!
Bugün burada bu altı dostun kahramanlığını kutlamak için toplandık. Onlar kötü Discord'a karşı koyarak Equestria'yı sonsuz kaostan kurtardılar.